Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde duyu organlarımız ve bunların görevlerini ele alacağız. Duyu organlarımız görme, duyma, koklama, tatma ve dokunmadır. Bunları sağlayan organlarımız ise görme duyumuz için göz, duyma duyumuz için kulak, koklama duyumuz için burun, tatmak için dil ve dokunmak için de deriye ihtiyacımız vardır. Görme organımız gözdür. Gözümüzün üstünde kaş ve gözümüzün korunmasını sağlayan bir göz kapağı ve gözümüze zararlı maddelerin kaçmasını engelleyen kirpiklerimiz yer alır. Varlıkların şeklini, büyüklüğünü, rengini, yerini gözlerimizle algılarız. En hassas organlarımızdan biri gözdür ve göz çukurunda bulunur. Göz çukurunda yer alması gözümüzün darbelere karşı korunmasına yardımcı olur sevgili öğrenciler. Göz sağlığımızı korumak için başkalarına ait havlu veya gözlükleri kullanmamalıyız. Kirli ellerle gözlerimize dokunmamalıyız. Çok yakından televizyon izlememeliyiz. Bilgisayar karşısında uzun süre durmamalıyız. Güneşe çıplak gözle bakmamalıyız. Ayrıca havuç, balık, portakal gibi göz sağlığımıza iyi gelen yiyecekleri bolca tüketmemiz gerekir. İşitme organımız kulaktır sevgili öğrenciler. Çevremizdeki insanların, hayvanların, eşyaların, pek çok varlığın çıkardığı sesleri kulaklarımız ile algılarız. Kulaklarımızın dışarıdan görünen bölümüne kulak kepçesi diyoruz. Zaten çok büyük, kepçesi büyük olanlara kepçe kulak diye lakap takarlar. Sakın siz bunu yapmayın sevgili öğrenciler. Kulaklarımız sayesinde sesin yönünü ya da şiddetini ya da uzaklığını anlarız. Kulağımız işitme görevi dışında dengemizi de sağlar. Kendi çevremizde döndüğümüzde kulağımızın içinde bulunan sıvı da hareket eder. Durduğumuzda bu sıvı hareket etmeye devam eder ve bu yüzden başımızın döndüğünü hissederiz. Kulak sağlığımızı korumak için Gürültülü ortamlardan uzak durmalıyız. Yüksek sesle ve uzun süre kulaklıkla müzik dinlememeliyiz. Kulaklarımızı temiz tutmalıyız. Kulaklarımızı sert ve sivri cisimler sokmamalıyız. Kulaklarımızı soğuktan korumalıyız. Şiddetli sesler duyduğumuzda ağzımızı açmalıyız. Kulağımızda ağrı, akıntı olduğunda veya işitme kaybı hissettiğimizde mutlaka bir doktora gitmeliyiz. Koku alma organımız burundur sevgili öğrenciler. Burnumuz yardımıyla çevremizdeki bazı kokuları alabiliriz. Ocakta kaynayan yemeği, çiçeği, denizi veya daha birçok şeyi kokusundan ayırt edebiliriz. Grip olduğumuzda burnumuz tıkalı olur ve koku almamız azalır. Burnumuz aynı zamanda solunum organımızdır. Koku alma duyumuz sayesinde bazı zamanlarda tehlikelerden de korunuruz. Örneğin herhangi bir yerde bir şey yandığı zaman kokusunu alırız ve yanan şeyi hemen söndürebiliriz. Ayrıca burnumuz havayı süzer, ısıtır ve nemlendirir. Böyle bir görevi vardır. Burnumuz içindeki kıllar vücudumuza burnumuzdan yabancı madde girmesini de engellemiş olur. Burun sağlığımızı korumak için tozlu ve havasız ortamlarda bulunmamalıyız. Burnumuzu temiz tutmalıyız. Ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri koklamamalıyız. Burun kıllarımızı koparmamalıyız. Burnumuza keskin ve sivri cisimler sokmamalıyız. Burun kanamalarında burun deliklerinden üst kısmını hafifçe sıkmalıyız. Sigara içilen ortamlarda bulunmamalıyız sevgili öğrenciler. Diğer bir duyu organımız dil. Tad alma organımız dildir sevgili öğrenciler. Dilimize bakacak olursanız dilimizin değişik bölümleri değişik tatları almamıza yarar. Bakın burası acı kısmını, acı tatlar almamızı, ekşi tatlar almamızı yarayan bölüm, tuzlu tatlar almamızı yarayan bölüm. Dilimizin en uç kısmı tatlı tatlar almamızı sağlayan bölüm. Yanlara ekşi, acı en arka, dilimizin en arka kısmı acı tatları almamızı sağlayan kısımdır. Dil aynı zamanda besinleri çiğnemeye, yutmaya ve konuşmamıza da yardımcı olan bölümdür. Dili olmayan kişiler konuşma yeteneğine sahip değildir. Bunu da unutmayalım sevgili öğrenciler. Dil sağlığımızı korumak için ağız ve diş sağlığımızı temizliğine dikkat etmeliyiz. Çok soğuk ve çok sıcak gıdalar tüketmemeliyiz.
Asitli ve gazlı içecekleri tüketmemeliyiz. Kesinlikle alkol ve sigaradan uzak durmalıyız. Ne olduğunu bilmediğimiz maddelerin tadına bakmamalıyız. Dilimizde kızarıklık, şişlik veya yara olması durumunda en kısa zamanda doktora gitmeliyiz. Dokunma duyu organımız ise deridir sevgili öğrenciler. Derimiz sayesinde nesnelerin sıcak, soğuk, sert, yumuşak, pürüzlü, pürüzsüz olduklarını onlara dokunarak ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Derimiz vücudumuzun koruyucu bir örtüsü gibi kaplar ve vücudumuzu korur. Derimiz dokunma ve hissetme dışında başka görevleri de vardır. Mesela terleme, vücudumuzu dış darbelere karşı koruma gibi görevleri de vardır. Görme engelli insanların dokunma duyuları çok gelişmiştir. Çevresindeki birçok varlığa dokunarak tanırlar. Ayrıca bu insanlar ellerindeki bastonla dokunarak yollarını bulabilirler. Deri sağlığımızı korumak için düzenli olarak banyo yapmalıyız. Vücudumuzu aşırı sıcak ve soğuktan korumaya çalışmalıyız. Kesici ve delici aletlerde oyun oynamamalıyız. Kimyasal maddeler ile temasta bulunmamalıyız. Güneşin zararlı ışınlarından korumalıyız. Derimizde şişlik, kızarıklık, yara, kaşıntı gibi durumlar olduğunda cilt doktoruna gidip mutlaka muayene olmalıyız sevgili öğrenciler. Aşağıda verilen bilmecelerin cevaplarını duyu organlarıyla eşleştirelim. Altı tavan, üstü tavan, içinde kırmızı olan. Bu bilmecenin cevabı nedir sevgili öğrenciler? İçinde kırmızı olan dediği için dil ya da ağız da diyebiliriz. Yani 4. Onunla dokunur. Anlarım sıcak mı soğuk mu, sert mi yumuşak mı? Deri nerede? 5. 5 deri. İki pencerem var, etrafı etten duvar. Sabahları açarım, geceleri kaparım. Yani göz. 2. İki kaşık duvara yapışık. İki kaşık duvara yapışık. Kulak. 3. Benim bir kuyum var, içi dolu suyum var. Bir kuyum var, içi dolu suyum var. Bir burun. Evet.
Gözlerimiz kapalıyken kokusunu ayırt edebileceğimiz nesneleri işaretleyelim. Yani kokusu olan nesneleri işaretleyin diyor. Soğanı ayırt edebiliriz kokusundan. Telefon edemeyiz. Sarımsağın kokusundan ayırt edebiliriz. Kapıyı hayır. Taşı hayır. Bu nedir? Kolonya ayırt edebiliriz. Gülü kokusundan ayırt edebiliriz. Tencere hayır. Portakalı kokusundan ayırt edebiliriz. Parfümü kokusundan ayırt edebiliriz. Aşırı gürültülü olanları işaretleyin demiş. Mesela bir sınıf bazen evet aşırı gürültülü olabilir. Havaalanı aşırı gürültülüdür. Fabrika aşırı gürültülüdür. Tiyatro aşırı değil olabilir ama gürültü. İnşaat aşırı gürültülüdür. Futbol maçları aşırı gürültüdür. Trafik araçları aşırı gürültülüdür. Hastane çok sessizdir sevgili öğrenciler. Devam ediyoruz. Boşluk doldurmayla. Aşağıdaki ifadeler tablodaki kelimelere uygun olanla tamamlayınız demiş. Çevremizdeki nesnelerin renklerini nokta nokta ile fark ederiz. Gözlerimizle. Yediğimiz yemeğin tatlı mı tuzlu mu olduğunu ne ile anlarız? Dilimiz ile anlarız. Burun nokta nokta alma duyu organımızdır. Koku alma organımızdır. Yüksek sesle müzik dinlemek nokta nokta sağlığına zarar verir. Nedir? Kulak sağlığına zarar verir. Bir cismin nokta nokta olduğunu derimiz ile anlarız. Bir cismin yumuşak olduğunu derimiz ile anlarız. Uzun süre güneşte kalmak nokta nokta sağlığımızı olumsuz etkiler. Deri sağlığımızı olumsuz etkiler. Güneşe ve parlak ışıklara çıplak nokta nokta bakmamalıyız. Çıplak gözle bakmamalıyız. Vücudumuzda nokta nokta tane duyu organımız vardır. Kaç duyu organımız var? 5 tane duyu organımız vardır. Aynı zamanda vücudumuzun nokta noktasını sağlayan duyu organımız kulaktır. Neyi sağlar? Kulak aynı zamanda dengesini sağlar. Alnımızdan süzülen terlerin yüzümüze girmesini ne önler? Kaşlarımız. Kaşlarımız önler. Şimdi doğru mu yanlış mı cümlelerimiz var.
Burnumuzun görevi sadece koku almaktır. Hayır, havayı da ısıtır, nemlendirir. Yanlış. En az 2 haftada bir banyo yapmalıyız. Yanlış. Gürültü kulak sağlığımıza için zararlıdır. Doğru. Okurken kitaba yaklaşık 30 cm uzaktan bakmalıyız. Doğru. En büyük duyu organımız derimizdir. Hayır. Büyüklüğünü kıyaslayamayız. Cep telefonuyla uzun süre vakit geçirmek duyu organlarımıza zarar vermez. Yanlış, verir. Bir cismin pürüzlü pürüzsüz olduğunu burnumuzla anlarız. Hayır, yanlış. Derimizle anlarız. Dil sağlığımız için asit yiyecekler tüketmemeliyiz. Doğru. Tozlu ortamlar en çok dil sağlığımıza zarar verir. Hayır, yanlış. Derimize zarar verir. Dilimiz aynı zamanda dokunma duyu organımızdır. Hayır, yanlış. Devam ediyoruz. Aşağıda verilen kelimelerle duyu organlarımızı eşleştirelim. Parfüm parfümü hangi duyu organımızla hissedebiliriz? Tabii ki koklayarak burun 1. Yumuşak olduğunu derimizle anlarız 4. 7 soğuk olduğunu, soğuk sıcak olduğunu yine derimizle anlarız. Müzik 10 kulakla anlarız. Fotoğraf görerek 13 gözümüzle. Manzara gözümüzle. Acı dilimizle. Ekşi dilimizle. Kokarca kokusu burnumuzla koklayarız. 14 tatlı olduğunu dilimizle. 13 flüt kulak. Naftalin 6 kokusu 6. Yankı sestir. O da kulaktır. Yani 9. Televizyon gözümüzle, sert olduğunu ise derimizle hissederiz sevgili öğrenciler. Aşağıdaki resimlerde öncelik olarak kullanılan duyu organlarımızı numaralandırarak eşleştirelim demiş. Göze 1 demiş, kulağa 2, burun 3, dil 4, deri 5'miş. Evet, çiğ köfte. Tabii ki tadarak yani 4. Kulaklık, işitme, kulak 2. Çiçeğin kokusu, burun, kulak, burun pardon. Televizyon izlemek için görme organımız göze ihtiyaç vardır 1.
Soğuk sıcak hissetmek deri 5. Çöpün kokusu burun 3. Saatin zili çalıyor duymak yani kulak 2. Tokalaşma deri yani 5. Pastanın tadı dil yani 4. Sinema, televizyon izleme, tahtayı izleme göz yani 1. Gözümüzle hissedebiliriz. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Videoyu izleyip beğenmeyi unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler sevgili öğrenciler.